Merhaba arkadaşlar, ben Selin Hunger Games'in 30. bölümüne hoş geldiniz. Abi tipe gel, adam benim tipten. Bir kerecik bakar mısın bana?
Sen
Bir kerecik bakar mısın?
Sen nasıl takılmasın adamdan?
Bir kerecik bakar mısın bana?
Terbiyesiz kalsın.
Ben çilekli dondurmayım, o pasta sadece tiplerimiz aynı. Adamın yüzünü gördüm bir kez. Uf, hep Türk var yalnız ha.
Sana bakıyor mu adam?
Arkadaşlar sahil orada da. Ya hadi tiye bak kek bana bak, çok şirinsin. <laughs> Hadi benim tiptensin hadi.
Böyle
Şşt, AFK mısın? Ya çok şirin bir şey Salih ya.
Team bak bu mu diyor? Team cupcake diyor.
Tiye şivak diyor. Tiye şivak.
O ne?
Nerede? Benim yanımda bak bu işte. Tiye şivak kek. O işte. Ay.
Team mı diyor adam.
Bir şey anlamadım ama bana bak bir kez ne olur. Yüzünü görmek istiyorum.
Ben de adama salak diyeyim.
Bir dakika, adamın şuradan yüzünü görmeye çalışacağım. Yok, adam yüzünü göstermiyor. Ne somurtkansın ya. Bak biz ne çabuk gösterdik sana. Hadi Tiye şivak kek. Bir dakika kalmış.
Şimdi 4 kişiyle oynayacağız be.
Aynen şaka gibi.
Bir Team diyor. Ben bana mı dedi?
Şivak Jack.
Bana dedi Team. Kabul edeyim mi?
Sağ kek yazdım ya. Ya diyor. Şivak kek bana niye bakmıyor? Ana dur, baş salladı. Ana tipe bak. Tipe bak, sen tipe bak. Aynı tiplerimiz var. <laughs> Arkadaşlar kendi cinsimden buldum sonunda. Mutluyum o yüzden. Benim. <laughs> Abi çok mutluyum. Şu an ne kadar mutluyum bilemezsiniz yani. Adamla o kadar... Ana dur başlıyor. Salih ben Tiye Şivak Kek'le takım olacağım, üzgünüm. Çok hoşuma gitti. Yani benim cinsten biri bulduğuma şaşırdım lan ben. Neredesin Salih?
Kılıç bulamadım.
Aşağı indin mi?
İnemedim daha.
Adam daha aşağı inemedi ya. Ben aşağı indim Salih. Kayboldum mu? Ne yaptım ya? Ana chest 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 ne var? Kıyafet eyvallah. Kask güzel. Bir kılıç idare eder. Hepsini alacağım. Salih chest'te bir şey bırakma. Ne diyor? Salih al diyor. Ağaç adam TR sana takım mı Salih? Neredesin?
Oldu.
Neredesin sen? Yukarıda mısın? Üf ya. Niye aşağı inemedin? Abi sattın mı beni? <laughs> Hadi Salih Allah aşkına yukarı çık. Aman aşağı in pardon. Neyse.
Bana kılıç attı adam.
Ne? Geldi mi sana kılıç?
Tahta kılıç. Tahta kılıç. Tahta kılıç.
Allah! Vip! Allah! Vip geldi, beni öldürecek Salih.
Bana balta verdi.
Ben bittim. El Fatiha. Salih! <laughs> Bay bay arkadaşlar ama yine de mutluyum.
Bana balta verdi adam.
Ya keşke yanına gelseydim ya. Ama arkadaşlar yine de mutluyum. Çünkü T Şivakek yani benim cinsimden biri çıktığı için mutluyum arkadaşlar. Bay bay.